Merhaba sevgili balıklar, yükselen burcu ve ay burcu balık olanlar. Evet, balıklar nedir? Neptün insanıdır. Neptün nedir? O gezegenlerin içinde en bilinmez bir gezegendir. Çok uzaktır, gizemlidir, bir deniz insanıdır. Bulamazsınız. Neptünyen insanları yakalamak çok zordur. Onların geniş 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 hayalleri, ufukları vardır. Sanatçı ve yaratıcı insanlardır. O yüzden çoğu zaman insan ilişkilerinde biraz böyle kafaları karışıktır. Ne yapmaları gerektiğini, neyi yapmamaları gerektiği konusunda bazen istemedikleri olayların ortasında kalabilirler. Evet, aldanmaya çok yakın insanlardır. Ama içsel sezgileri o kadar kuvvetlidir ki hemen kendilerini yanıltmazlar. Bir anda böyle kendi kuyruğu dik tutarlar. Evet, balıkların özellikle bilinç altlarında Satürn var. Bu ara çok sistemli ve kurallı, planlı iş yapacaklar. Planlarını doğru kuruyorlar. Ve tabii ki dikkat etmeleri gereken olayların birinde tepe evlerinde güneş var arkadaşlar. Güneş biliyorsun yaşam evidir, en güzeldir ve Yay burcunda, artı orada Merkür'le de Venüs var. Kariyer evleri çok güzel. El ele kol kola üç üçgen yan yana gelmişler. Sevgili balıklara müthiş bir kariyer enerjisi veriyorlar ve iş yaptığı insanlarla kuracakları olaylara çok dikkat ediyorlar. Ve tabii ki geçtiğimiz hafta yeni ayda sizin kariyer evinizde doğduğu için kendinizi iyi hissediyorsunuz sevgili balıklar. Neptün, Jüpiter retrosu biraz sizi yoruyor tabii ki. Jüpiter sizin bu hayallerinizin genişlemesini retroda olduğu için engelliyor. Neptün de bazen yanlış hayaller kurmanıza neden oluyor. Halbuki zıt burcunuzda Başak var. Başak radikaldir, realisttir ve organizasyondur. Ve Başak'ın gezegeni Merkür Yay'da. Daha hareketlisiniz, eğlencelisiniz. Çünkü Yay aynı zamanda sizin gibi değişken bir burç. Değişkenliğinizi kariyer evinizde çok rahat kullanacaksınız. Dostlarınız ve arkadaşlarınızla bir arada olmak ve iş kariyerinizi yükseltmek sizin için eğlenceli bir durum. Ve tabii ki yapmanız gereken de çok şey var. Özellikle 11. ev Oğlak, 11. evdeki Plüton sizin artık çok daha radikal hareket etmenizi istiyor. Daha uzun vadeli başarılı işler içinde olmanızı istiyor. Bunun için de çok önemli insanları sizin karşınıza çıkaracak. Ama o çevrenizdeki o önemli insanlar aslında sizin için, kariyeriniz için çok gerekli insanlar. Evet, ille de kariyer, ille de enerji, ille de duygusallık derken bütün haftayı En çok kariyerinize ve toplumsal ilişkilerinize ayırmış durumdasınız. Yaratıcılığınızı, güzel konuşmanızı, çevrenize karşı olumlu davranışlarınızı, esprili taraflarınızla çevrenizi büyülemeyi çok iyi biliyorsunuz balıklar. Sadece balıkların en çok yapması gereken en özel konulardan biri bazı insanlara tepkilerini de gösterecekler. Evet ve hayır arasındaki rengi çok iyi kavrayacak. O yüzden balıkları bu konuda set çekemeyiz. Bildiğini okuyacak, insanları şaşırtacak. Sevimli o sezgisel balıklar biraz daha radikal konuşacaklar. Hatta bazı insanlarla çatışabilirler de, iş konusunda ben bilirim diyecekler. Duygularını ortaya çok rahat dökecekler. Yani balıkların ilginç bir şekilde yaşamları değişiyor sevgili arkadaşlar. Bu haftayı biraz aktif geçirecekler. Pazartesiye bakalım haftaya nasıl başlayacaklar. Haftaya bol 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 plan yaparak başlayacak sevgili balıklar. Birçok olayı birbirine zincirleme bağlayacaklar. Güzel planlar, akıllıca planlar yapacaklar. Ruhsal evleri, bilinçaltı evleri çok yoğun ve matematiksel çalışıyorlar. Evet, özgürce fikirlerini zamanı gelince açıklarım havasına girecekler. Kariyerlerine katkısı olan işleri de çok güzel bir şekilde planlayabilecekler. Muhteşem sevgili balıklar. Ve bu arada evet, Perşembe ve Cuma parasal konular çok çok önemli. Ay sizin burcunuza giriyor ve cumartesi ve pazar belki de birilerine hediye almak istiyorsunuz ama sevgili balıklar çok duygusal hareket edeceksiniz. Ağlamaya çok müsaitsiniz. Jüpiter retrosu, Neptün retrosu eski günler aklınıza gelecek. Biraz kafanız karışacak ama pazar günü maddi konular gündemde olacak. Aman para konusunda çok fazla aşırıya kaçmayın. Duygusal alışverişlerden kaçın diyoruz ve sevgili balıklarımıza da güzel bir hafta diliyoruz. Haftaya görüşelim.